Temel gıda ürünlerinde %8 olan KDV oranı %1'e düşerken ekiplerin marketlerdeki denetimleri de sürüyor. A Haber muhabiri Aslı Bilger Kutlu'da denetim noktalarından birinde.
Evet, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın özellikle bu konuda bakanlığa bir denetim uyarısı oldu. O nedenle de Ticaret Bakanlığı Ticaret İl Müdürlüklerine yazı göndererek denetimlerin sıkılaştırılmasını istedi. İşte şu anda da biz Pendik'teyiz, İstanbul'da ve burada Pendik Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri bir marketin içerisinde denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Gerçekten market %8 KDV oranından %1'e indirmiş mi fiyatlarını diye bakıyorlar. Tek tek buradan ürünlerin fiyatlarını inceliyorlar. İlk önce etiketlere bakıyorlar. Ardındansa o ürünleri kasaya götürerek kasada özellikle fişinden kontrol ediyorlar diyebiliriz ürünlerin. Çünkü fişin üzerinde özellikle fişin üzerinde hangi oranlarda yapıldığı gösteriliyor diyebiliriz. İşte bir taraftan da size etiketleri de göstermek istiyorum. Etiketlerde de çünkü indirimler söz konusu. İşte örneğin bu ürünün fiyatı 13 liraymış hafta sonunda ve 12.15'e düşürülmüş. Yan tarafındaki 11,5 liraymış, 10 lira 75 kuruşa düşürülmüş. Tabii ki bunlar marketin söyledikleri, işte kasaya gittiğinde bu rakamlar doğru mu diye bir taraftan zabıta ekipleri de kontrol ediyorlar. Çünkü bir söylentiye, bir iddiaya göre bazı marketler bu indirimin uygulanacağını duyarak hafta sonu bir yüksek fiyatlarda ürünlerini uyguladılar ve sonrasında sanki indirimliymiş gibi satmaya başladılar. İşte bunun için de tek tek incelemeler gerçekleşiyor. Aslında biz burada size örnekler de göstermek istiyoruz. İşte efendim siz daha önceden zabıta ekibimiz daha önceden araştırmasını yaptılar. Geçtiğimiz haftaki fiyatları bilgisayarlarına, tabletlerine yüklediler. Hemen bize efendim o örneği gösterebilir misiniz?
Tabii Aslı Hanım, hemen gösterelim.
Geçtiğimiz haftadaki fiyatlar neydi?
Daha önceden ilgili market beyanda bulunduğu aktüel ürünlerinde Tariş marka tayın 36.90 olarak beyan edilmiş. Biz bunu önceki insertlerden bakıyoruz. Olup olmadığıyla alakalı yerinde tespit ederek olmuş mu olmamış mı tarzında denetimini yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi biraz önce de fotoğrafını çektik. İlgili insertte 36.90 olan ürün 34 lira 50 kuruşa düşmüş. Bu bizim için muteberdir, doğrudur.
Evet efendim, gerçekten bir indirim sağlanmış.
Evet. Bunun doğruluğunu da daha iyi tespit edebilmek adına raftan aldığımız ürünü kasadan geçiriyoruz. Kasada da bakabiliriz. Arkadaşlar
Evet. Bir de efendim fişten de özellikle bunu kontrol ediyorsunuz yine.
Evet, %1 indirim olarak zaten KDV oranı %1. Tariş marka dut pekmezi bu şekilde doğrudur. 34 lira 50 kuruş doğrudur yani.
Aynı şey. Şuradan da hemen gösterelim. Buradan da çıkmış durumda aynı fiyat.
Evet.
Ama farklı bir fiyat çıksaydı siz cezai işlem için bildirim yapacaktınız değil mi? Nasıl oluyor süreç efendim?
Kesinlikle. İl Ticaret Müdürlüğü'ne bu beyanı dolduruyoruz formda. Daha sonra İl Ticaret Müdürlüğü'yle bununla alakalı resmi bir şekilde yazıyla geri gönderiyoruz.
Tutanak tutuyorsunuz, sonra da zaten inceleme gerçekleştiriliyor. İşte görmüş olduğunuz gibi Pendik Belediyesi'nde özellikle ekipler burada araştırmalarını yapıyorlar, raporlarını tutacaklar. Eğer olumsuz bir durum söz konusuysa Ticaret İl Müdürlüklerine bildirecekler ve özellikle de Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın ağır yaptırımlar yaptırılması konusunda talimatı var. O nedenle yaklaşık 300 bin liraya varan cezalar eğer olumsuz bir durum tespit edilebilirse kesiliyor diyelim. Bunu da hatırlatmış olalım. Sözü yeniden Pendik'ten size bırakalım.